Merhaba Hobi Mobi takipçileri ve örgü severler. Bugün sizlerle yine bir yaprak yapalım istiyorum. Bakın böyle bir yaprağımız var. Araları açık, kenarı biyeli. Siz ister yapabilirsiniz, ister yapmazsınız biye. Bu da biyesiz olanı, daha küçük bir parça. Daha sonra da şöyle bir yaprak göstereceğim size. Evet, ipimizi alıyoruz şimdi. Zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim ben. İpimi doluyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, şu altıncı zincire batıyorum. Ve burada hemen küçük bir trabzan yapıyorum. İki defa da çekerek. Çünkü bu şu uç tarafı oluşturacak. Ve iki zincir çekiyorum. Bir ikinciye batıyorum zincire. Şimdi üçte çekiyorum trabzanımı. Yine iki zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir, ikinci zincire batıyorum. Biraz daha uzatarak çekiyorum trabzanı. Yine iki zincir çekiyorum. İki defa doluyorum. Çünkü yükseliyor gittikçe. Bir ikinciye batıyorum. Bir, iki, üç, dört. Yine iki zincir çekiyorum. İki doladım. Bir, ikinciye battım. Bir, iki, üç. Şimdi artık kapatacağım. Onun için daha bir uzun bir zincir çekmem gerekiyor ve şuraya kavuşturacağım o zinciri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım nasıl duracak. İki tane daha çekersem şöyle buraya kapatıyorum. Gördüğünüz gibi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şimdi aynı işlemi bu tarafta yapacağız ama küçülterek bu sefer trabzanları. iki doladım. Hemen bu battığım yere tekrar batıyorum onun karşılığını yapmak için. bir çektim, iki, üç. bir, iki zincir çektim, iki doladım. bir, iki, üç. Bu aralıkları bakarak kontrol ederek yaparsınız ki hani iki tarafta eşit olsun. Bu taraf biraz fazla oldu gibi ama bir, iki zincir, iki doladım. bir, iki, bir, iki zincir. Şimdi artık tek trabzan yapabilirim. İki defa dolamıyorum, tek doladım. bir, iki zincir. Küçültüyorum trabzanı. bir, iki de çekiyorum. Daha kısasını yaptım. Ve şimdi buraya kavuşturacağım artık bu zinciri. bir, iki, üç. Buraya bir uç yaptık. Gördüğünüz gibi, evet. Şimdi sık iğnesini yapacağım. Bütün etrafını sık iğne yapıyorum. Böyle dolduruyorum. Atlayayım. Şimdi buraya bir sap yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Bir tane daha çekeyim dönmek için. Bir batıyorum ve içinden geçiriyorum. Sık iğne yapmıyorum. Zincirin içinden geçiyorum. Yani geri dönmüş oluyorum zinciri. iki. Yürütüyorum zinciri.
üç. Bir de şu sık iğnenin dibine batıyorum ki aralık kalmasın diye. Şimdi bu tarafta tekrar devam ediyorum sık iğneye. Ben trabzanların üstüne de e, sık iğne yapıyorum. İpim de dolaştı aksilik. Evet, bakın uca geldik. Şimdi buraya bir, bir birik yapacağım. Şöyle ucu sivri görünsün diye. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dibine batıyorum. Ve zincirimi kapatamadım. Evet, zincirimi kapattım. İsterseniz biye yapabilirsiniz buna. Daha önceki videoda göstermiştim size. Bir zincir çekiyoruz, batıyoruz, zincirin içinden geçiriyoruz. Bir zincir battık, içinden geçirdik. Bir zincir çektik, battık, zincirin içinden geçirdik. Zincir, battık ve içinden geçirdik. Bakın böyle bir biye de yapabilirsiniz. Başka bir renkle de yapabilirsiniz ya da biyesiz kullanırsınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Zevkle örersiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.